Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev turu çekeceğim. Yeni geldiyseniz ben Toka Milky. Bu da benim kanalım. Arkadaşlar ben daha yeni ev yaptım. Evi daha yeni dizayn falan ettim. Ve dedim takipçilerime evi göstermek için bir ev vlog çekeyim. O zaman başlayalım. İlk öncelikle burası benim balkonum. Normalde biliyorsunuz ki burası açık ama ben buraya perde koydum. Artık açık değil yani. Açık olunca biraz bana karmaşık geldi. Ondan perde koydum. Sonra burada böyle oturacak yer var. Buraya da biri oturabilir. Buraya gelince burada böyle ele almalık şöyle çantalar var. Burada da takılan çantalar var. Böyle sırt çantaları falan. Sonra burada bitkiler var. Burada çiçek sulamak için şey var. Bir de belki gece gelirsem diye bir tane şey koydum buraya. Burası böyle yani. Burada da bir tane bulutlu halı var. Tamam, balkon bitti. Yani balkon değil de oturma yeri diyelim oraya. Çok balkona benzemiyor zaten. Burada kedimin alanı var. Burada kedimin fotoları var. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı yerim seni. Sonra burada böyle bir tane patili saat var ve de kedime böyle güzel bir alan oluşturmak için, süslemek için bunu koydum. Neyse devam edelim o zaman. Burada kedimin bir yastığı var ama biraz çırmaklamış bunu. Burada da halısı var işte. Burası da böyle salon işte, yani oturmak için yerler var. Yastıkları çok sevdiğim için bir sürü yastık koydum. Burada da böyle buhar makinesi var. Neden koydum bilmiyorum. Böyle çok güzel bir çiçek var. Sonra burada böyle elektronik eşyaları var ve burada televizyon var. Ve burada benim kedoşum var. Bu da benim Milkim. Canım kedim. Geç bakalım Sütlaç. İsmi de Sütlaç bu arada. Yani ben Milk'sem, ben Milk'isem, sütlüysem o Sütlaç'tır tabii ki de. Burada böyle çiçekler var ve ışık var. Bu kadar burası. Şimdi şuraya geçelim. Burası da benim giyinme odam. Böyle kıyafetlerim var. Şimdi kıyafetlerimi göstereceğim. Biraz dağınık ama boş verin. Burada böyle kıyafetler var. Normal kıyafetler. Burada da böyle sivitler falan var. Böyle burada pijamalarım var. Burada elbiseler ve güzel olan şeyler var. Burada ceketler, burada da böyle bir şeyler var ama <laughs> neyse. <laughs> Sonra burada kedim belki gelir beni izler diye bir tane şey var. İşte bir şey var. Böyle oturma yeri var diyelim. Burada ojeler var. Böyle ben oje sürmeyi sevdiğim için her renk ojeden aldım, koydum. Sonra böyle parfüm de şey var, krem var. Saçımı taramak için tarak var. Burada küçük çantalarım var. Bunları da bu arada bir şey alacağım. Buraya böyle sepet gibi bir şey. Burada böyle oturma yeri var. Buraya neden oturma yeri koydum bilmiyorum ama belki buraya da otururum diye koydum. Sonra bu en üstte fondöten, göz kapatıcılar, kremler, sonra losyonlar falan var. Burada rujlar ve lip glosslar var. Sonra burada ne var? Bir dakika göster. Ay alamıyorum, göstereceğim, alamıyorum. Şaka gibi. Hı.
Hiç, bir dakika arkadaşlar, şeyler nerede? Ruj ne alaka ya? Burada bir de şeyler vardı. Kaybolmuşlar nedense. Ay, ne yapacağım? Neyse bir daha yenisini alırım. Herhalde biri aldı galiba, bilmiyorum. Geri koyalım buraya. Ay durun. Şurada anlıklar var bir de. Sonra burada böyle saç maşası var. Düzleştiricisi işte, maşa alaka düzleştirici var. Maşa ne alaka? Burada gözlükler, böyle güneş gözlükleri. Gözlüklere gitti, böyle güneş gözlükleri. Tokalar ve de bandan, ay kalsı bir dakika. Bandanlar var. O zaman diğer odaya geçelim. Burası da benim odam. Çok güzel olduğunu biliyorum. Bak ben nazar <laughs> şaka şaka. Evet, burada fotoğraf makinesi var ve kameralar var. Sonra böyle bir tane mektup var. Ne oluyor lan? Neyse şurada böyle süsler var. Süs bir şeyler. Burada alarm var ve bir tane de tuz ışığı. Sonra burada benim fotoğraflarım var işte. Böyle bir sürü, bir sürü çekildim. Bu da ilk videomun, pardon, ilk yeni başlangıcımın ev turuna alakalı eşyalarımı nereden topluyorumunun videosuna şeysi işte. Sonra burada çalışma masam var. Böyle telefonum çok güzel değil mi? Değil mi? Sonra telefonum var. Sonra burada kalemliğim var köpekli. Sonra burada şeyin eşyaları var. Gördüğünüz gibi bunlar niye? Neyse bu dokunulmuyor. Heh, tam dokunuldu, böyle eşyalar var. Burada bir tane bulutlu çanta var. Sonra bir tane Pompom Emporium kutu şey var. Burada benim yatağım var. Yatağımda yastıklarım böyle. Sonra sarıldığım, gece uyurken sarıldığım Hello Kitty'm var. Burada böyle oturma yeri var. Burada bazen oturuyorum. Ayıcıma sarılıp kitap okuyorum. Veya arkadaşlarım gelince falan oturuyoruz. Burada da Sütlaç'ın işte uyku yeri var. Bazen burada uyuyor, bazen yanımda uyuyor, bazen de bu salonda falan uyuyor. Ama salonda az uyuyor genellikle. Benim yanımda uyumayı daha çok seviyor Sütlaç. Neyse o zaman mutfağa geçelim biz hafiften. Evet, mutfağımıza geldik. Sondan dolayı geri geldim, evet. Burada böyle ekmek var. Tam burada ekmeği desem değil. Ekmekler işte. Sonra burada böyle araç gereçler var. Tava, tencere, tava. Burada böyle çok estetik duran mutfak havlularım var. Ve de böyle ahtapot şeklinde tuzluk ve karabiberlik var. Sonra burada maydanoz falan var. Burada tepsi ve şeyler var, tabaklar. Sonra burada benim bir sürü bardağım var. Çaydanlık ve böyle bir şeyler işte. Burada kahve makinesi, burada çatal, bıçaklar ve lan! Dolabım sıfırlanmış. Arkadaşlar maalesef çok pardon ama dolabım boş. Fakir olduğum için kesinlikle.
Neyse devam edelim. Burada böyle abur cuburlar var. Burada kedimin eşyaları var. Durun, bir şey unuttum. Bakın burada bebek mi var sizin evinizde? Bu ne diyeceksiniz? Durun gösteriyorum. Ay bu kutu ne burada? Arkadaşlar eşyalarımın yarısı buradaymış. Arkadaşlar hazır video çekerken şunları koyayım bari. Evet arkadaşlar, her şeyi doldurup her şeyi düzenleyip tekrardan geldim. Neyse, benim göstermem gereken şey şuydu. Benim kedimin oturağı burası. Burada yemek yiyor kediciğim benim. Ben kediciğime insan gibi davranıyorum. Çünkü o benim bebeğim, çocuğum, canım. Miyav. Evet, miyavlayan benim canım aşkım. Neyse, evet, tuvalete geldik. Banyo tuvalet. Ay pardon arkadaşlar. Banyo tuvalet. Burada benim burada diş fırçalarım var. Diş fırçalarım var benim burada. Yani benim evim bazen kastığı için. Bakın arkadaşlar, ben şunu çıkarttım bunları. Ben bunu bunun içine koyuyorum. Çünkü böyle daha düzenli olduğunu düşünüyorum. Burada sarı diş fırçam var. Sarıyı seviyorum çünkü. Burada da bir tane böyle ağzımı daha güzel açayım, daha güzel fırçalayayım dişimi diye böyle bir şey var. Ay yanlış olanı almışım bu arada. Benim dişlerim telli değil. Sonra böyle gargara var. Böyle sağlıklı bir diş macunu. Bu da normal diş macunu. Bunu koyuyoruz. Sonra burada böyle doğal taşı bir şey var. Sonra pamuklar tonik için. Burada ay kastı oyun. Evet, burada böyle bakım ürünlerim var. Sonra burada şeyler var gördüğünüz gibi. Çamaşır makinesi de kurutma makinesi. Burada yağlarım var. Havlularım. Sonra böyle süsler. Bir tane de saç masaj aleti. Burada böyle kedimin ve benim ilaçlarımız var. Kedimin tarağı var. Sonra böyle hem deterjanlar ve de benim şampuanlarım var. Burada da maskeler ve havlular var. Burada tuvalet ve çöp kutusu var. Evet aşkolar, bugünlük videomuz bu kadardı. Evimi beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve sonuna kadar geldiyseniz şunu söyleyeyim ki zaten ben sabitlede yazacağım. Lütfen evimin aynısını yapmayın. Benzerini yaparsanız da yorumdan izin alın lütfen. Eğer aynısını yaparsanız evimin, ki zaten ben size güveniyorum yapmazsınız ama yaptınız der diyeyim. Eğer yaparsanız bu arada, eğer yaparsanız üzülürüm cidden. O yüzden beni kırmak istemiyorsanız lütfen yapmayın evime. Benzerini yapmanıza izin veriyorum ama aynısını yapmanızı istemiyorum. O zaman size görüşürüz milklerim. Sizi seviyorum. Bye.